Değerlendirdik. Şimdi bir parantez açacağız, bir sektöre değineceğiz ama öncelikle Tarım ve Orman Bakanı Sayın Pakdemirli'nin açıklamasına gidelim. Lisanslı depo desteği kapsamında 16,4 milyon liralık destek ödemesinin Cuma günü yapılacağını açıkladı. Detayları izleyelim, sonrasında konumuz bizimle olacak.
Bakanım neler yaptınız diyebilirsiniz.
Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Bakan Bekir Pakdemirli, Ticaret Bakanlığı'nca belirlenmiş ve bakanlığımıza bildirilmiş 95 lisanslı depoya 2020 yılı ikinci dönem için toplamda 16,4 milyon lira Cuma günü saat 18 itibarıyla kira bedeli olarak ödenecek bilgisini verdi.
Onlarla ilgili de çok kısa birkaç kelimede bahsetmek istiyorum. Son 17 yılda Rize'ye Tarım Orman Bakanlığı olarak 2,6 milyon lira sadece hibe vermişiz. Tarımsal desteklerimiz 3,1 milyondan
Ayrıca küçük aile işletmeleri kapsamında gençlere ve kadın çiftçilere pozitif ayrımcılık yapmaya devam ettiklerini belirten Pakdemirli, Türkiye'de tarımsal işletmelerin büyük bölümünü oluşturan küçük aile işletmelerinin büyük işleme tesisi oluşturmak için ekonomik güçlerinin yeterli olamadığına işaret ederek, bu kapsamda özellikle gençleri ve kadınları destekleyerek bu işletmelerin pazardaki paylarını arttırmayı hedeflediklerini vurguladı. Bakan Pakdemirli, ayrıca kırsal kalkınma yatırım destekleriyle küçük aile işletmeleri kapsamında ve özellikle 18 ila 40 yaş genç ve kadın çiftçilere 2021 ile 2025 döneminde bitkisel ve hayvansal ürünlerin işlenmesi ve paketlenmesi faaliyetlerine %50 hibe desteği verileceğinin müjdesini verdi.
282 milyona gelmiş. Tam 90 misli arttırmışız. Bununla beraber tarımsal hasılamızda üreticimize hakkını vererek tarımsal hasılamızı 4 kat arttırmış. Yani 386 milyondan 1,5 milyon liraya tarımsal hasıla artmış.
Evet, bu haberimizle birlikte şimdi konuğumuza gidelim. Türkiye Un Sanayicileri Federasyon Avrasya Başkanı Günhan Ulusoy bizimle birlikte. Günhan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Özlem Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Az önce de izlediğiniz haberimizde lisanslı depoculuğa yapılan bu destekle tarım ürünleri ticari kayıt altına da alınmış gibi görünüyor. Şimdi Bakan Pakdemirli'nin yaptığı açıklamada sektörü aslında rahatlatacak gibi. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı alabilir miyim?
Lisanslı depoculuk sistemi gerçekten Türkiye'nin tarım sektörü için çok önemli bir devrim. Bu kanun 2006-2005 yılında yürürlüğe girmesine rağmen 2014 yılına kadar yatırım çok kısıtlı kaldı. Bu alandaki işletme sayısı, şirket sayısı sadece 7 idi. Ama 2014 yılından sonra devletimizin verdiği desteklerle, teşviklerle lisanslı depoculuk sektöründe çok önemli bir yatırım gerçekleşti. Ve bugün itibarıyla 100-115 tane işletmemizin toplam 6 milyon tonluk depolama kapasitesine ulaştı. Bu rakamın büyüklüğünü şöyle anlatalım. 2014 yılında 400 bin ton olan rakam şu anda 6 milyon tona ulaştı. Bu da ülkemizin tarım sektörü için fevkalade olumlu bir gelişme. Evet, ekrana da yansıdı, grafikte de görüyorsunuz. Şu anda 6 milyon tonluk Hububat, 13.500 tonluk zeytin, zeytinyağı, 36.000 tonluk pamuk, 13.000 tonluk fındık olmak üzere toplam 6 milyon 93 bin tonluk bir lisans depolama kapasitesi var.
Evet.
Gördüğünüz gibi ağırlığı hububatta yoğunlaşmış durumda lisans depo kapasitesinin. 17.2 milyon ton olarak gördüğümüz sütun ise toplam lisanslı depo kurmak üzere ön izin alan firmaların toplam tonajı, yani Türkiye'deki lisanslı depoculuk yatırımlarının ulaşacağı noktayı gösteriyor. Şu ana kadar bu 17 milyon tonluk başvurunun 6 milyon 90 bin tonu fiilen üretime, özür diliyorum, depolamaya geçmiş oldu ve çiftçimizin, sanayicimizin, tüccarımızın hizmetine girdi. Önemli bir kısmının hububat olduğunu söyledik. Hububatın içinde tabii ki buğday, mısır, arpa en önde gelen ürünler. Bu ürünler, tahıl ürünleri Türkiye'deki ekilebilir arazilerin %60'ını kapsıyor. Böylelikle çiftçimizin de yine aynı hesaptan gidersek %60'ı için ürünlerini sağlıklı bir şekilde, güvenli bir şekilde depolayabilecekleri, bununla beraber depoladıkları ürünler karşılığında kredi kullanarak finans ihtiyaçlarını karşılayabilecekleri, daha da önemlisi pazarlama faaliyetlerini tek elden bir borsa üzerinden gerçekleştirebileceği bir platform oluşuyor. Bu anlamda Sayın Pakdemirli'nin açıklamasında belirtildiği gibi bu ürünlerin bu lisanslı depolar üzerinden alınıp satılması sayesinde tamamen sistemin içine girmiş, ÇKS'li olsun veya olmasın, ürünler lisanslı depoya, elektronik lisans depoya geldiğinde elektronik ürün senedine dönüştüğü için sistemin içine girmiş oluyor ve artık sistemin içerisinde elektronik olarak alınıp satılıyor ve nihayetinde sanayiciye ulaşıyor. Sanayiciden sonra da tüketicimize ulaşmış oluyor.
Peki Günhan Bey, şöyle sektördeki biraz da son durumu dinleyelim mi sizden? Özellikle parakendedeki artan satış hacmi normal rakamlara da geldi mi?
Evet, sektörümüz pandemi döneminde çok önemli bir sınav verdi Özlem Hanım.
Evet.
Aslında lisanslı depoculuğun önemini burada da vurgulayabiliriz. Sektörümüzün önemiyle beraber ikisi birbirine destek olarak Türkiye'nin bu alanda hiçbir zafiyete uğramadan devam etmesini sağladı. Özellikle pandemi döneminde parakende tüketimde %300-400'lere varan haftalık bazda bir önceki seneyle mukayese ettiğimizde talep artışlarını gördük. Bunlar çok olağan dışı rakamlar. Ama hem sanayicimiz yüksek kapasitesi sayesinde hem Türkiye'nin hububat sektörünün kendine yetebilir konumda olmasından dolayı bu dönemde herhangi bir arz sıkıntısı olmadan pandemi dönemini atlattık. Tabii şöyle, arz sıkıntısı kesinlikle yaşanmadı ama lojistikte yaşanan gecikmelerden dolayı, tedarik zincirindeki bir takım gecikmelerden dolayı kısa süreli 3 günlük, 5 günlük ilk pandemi çıktığında bir raflarda darlık gördük ama ondan sonra bunu atlattık. Lisanslı depoculuğun bu noktadaki önemi ise hem çiftçimize böyle bir hizmet sunulmuş oluyor hem de ülkemiz içinde gıda arz güvenliğinde hepimiz için önemli bir garanti haline geliyor. Çünkü burada bakın 6 milyon tonluk bir kapasiteden bahsediyoruz. Türkiye'nin gıdalık buğday kullanımı aylık 1 ile 1.1 milyon ton arasında değişiyor. Yani 6 milyon tonluk kapasitemiz bizim aşağı yukarı 5-6 aylık tüketimimiz demek. Yarın 17 milyon tona yükseldiğinde tabii ki buraya sadece buğday girmiyor. Buğdayın dışındaki diğer tahıllar da giriyor ama bu 17 milyon tonun %50'si, %60'ının buğday olarak depolandığını düşünelim. Neredeyse Türkiye'nin yıllık ihtiyacı Türkiye'de her zaman mevcut olur. Bunun önemi şurada. Türkiye'de her ne kadar dış ticaret kanallarıyla, ithalatla ülkeye buğday temin etmek mümkün olsa da böyle dünyanın zorlu dönemeçlerden geçtiği dönemlerde, kriz, pandemi gibi bir kriz döneminde ülkelerin, ihracatçı ülkelerin kendi gıda güvenliğini sağlamak için ihracatı durdurduğunu, kısıtladığını görüyoruz. Dolayısıyla sadece bizim ülkemiz için değil, dünyadaki birçok ülke için gıda güvenliği çok kritik konumda. Türkiye çok şükür ki bu lisanslı depoculuk atılımıyla gıda güvenliği anlamında da kendini garanti altına almış oldu.
Peki Günhan Bey, bu pandeminin aslında ihracat üzerindeki negatif etkisini de biliyoruz. Bunun negatif etkinin azalmasıyla birlikte un ihracatındaki dengeler peki nasıl değişti? Hangi pazarlarda hareketlilik söz konusu şu an?
Evet, yurt içinde nasıl tedarik zincirinden bahsettiğimiz gibi yurt dışında da tedariği sağlamak için lojistiği tamamlamak lazım. Bu alanda zorluklar yaşandı.
Evet.
Bütün ülkelerin belirlediği, uyguladığı kısıtlamalardan dolayı. Ama Mayıs ayının sonundan itibaren bu kısıtlamalar gevşetilmesiyle Türkiye'nin un ihracatı da normal rotasına doğru ilerlemeye başladı. Ve hem Haziran ayında hem Temmuz ayında hem Ağustos ayında geçtiğimiz yıla göre aylık bazda baktığımızda un ihracatında daha yüksek ihracatları gerçekleştirdik. Halbuki Nisan sonuna baktığımızda %14'lük bir daralma.
En son soruyu sorarım.
%14'lük bir daralmayı görmüştük. %8 şu an Ağustos sonu itibariyle baktığımızda geçen yıla göre %6'lık daralmadayız. Önümüzdeki aylarda ihracat tempomuz gayet hızlı devam ediyor. Geçtiğimiz yılın üzerinde un ihracatımızı kapatmayı hedefliyoruz. Çünkü her ne kadar Nisan ayında, Mart ayında pandemi kökenli ihracatta bir yavaşlama gözükse de bizim ihracatı gerçekleştirdiğimiz hedef ülkelerde tüketimler azalmadı. Dolayısıyla bu tüketimleri, bu talep orada hala var olduğu için Türkiye'den tedarik ediyoruz. Pazarlar konusunda Irak Türkiye'nin en büyük pazarı.
Evet.
Ağustos ayında özellikle Irak ihracatımızda bir canlanma oldu. Bu rakamlarımıza çok olumlu yansıdı.
Evet.
Batı Afrika pazarında Türkiye önemli pazarları elinde bulunduruyor. Ve Amerika kıtasında da önemli pazarları mevcut.
Peki Günhan Bey, son 1-2 dakikaya da girdik ama bu sürekli piyasalarda konuşulan ikinci dalga. Sektörünüz ikinci dalgaya hazır mı?
Evet, sektörümüz biraz önce de değindik. Üretim kapasitesi olarak kesinlikle hazır. Pandemi döneminde yaşadığımız bir sıkıntı vardı. Özellikle parakendeye kayması tüketimin küçük paketli ürünlere talebi artırdı. Bu alanda sektörümüzün paketleme kapasitesi daha sınırlıydı. Sektörümüzün ambalaj temini daha zorluydu. Ama arada geçen dönemde sektörümüz özellikle bu alanlarda yatırımlarını da tamamladı. Ham madde teminini gerçekleştirdi. Dolayısıyla artık hani ikinci dalgadan daha az korkuyoruz diyebiliriz. İçinde bulunduğumuz sezonda buğday üretimine baktığımızda da TÜİK'in ilk tahmini 20,5 milyon tondu. İkinci tahmin bunun bir miktar altında olabilir ama yine Türkiye'nin 19 milyon tonluk talebini karşılayacak buğday üretimimiz mevcut. Dolayısıyla lisanslı depoculuk sektörümüzle beraber orada da 6 milyon tonluk bir kapasite ki şu anda yarıdan fazlası da bu kapasitenin kullanılmış durumda. Türkiye açısından bizim sektörümüzde bir sorun gözükmüyor. Allah korusun ikinci dalga gelmesin ama gelirse de bizim sektörümüz hazır.
İnşallah Allah korusun diyelim efendim. Çok teşekkür ediyorum kıymetli yorumlarınız için sektörle ilgili.
Ben teşekkür ederim. Sağlıklı günler diliyorum.
Hepimize. Evet, Günhan Ulusoy, TUSAF Başkanı bizlerle birlikte oldu. Sektörde değindik ve böylece gün sonunu noktalamaya geldik. Şimdi kısa bir araya çıkacağız. Aradan sonra Ali Dermenci Dünya Halleriyle karşınızda olacak.